Evet, devam edelim. Chestleri içindekini aldık. Şunları da al. Kır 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 kır. Evet. Skinim. Evet, hepsi TV değil ya, sonunda bir skin yaptım. Evet, alalım. Heh, bu kadar yeter. Orası ne öyle lan? Burası neymiş? Lan. Şunu alayım pampa. Alabilir miyim? Sakıncası var mı? Aha, ne oldu? He, tamam. Şimdi anladım. Evet. Aha, burada ne var? Oo, ışık taşı iyi. Of, köy. Evet adamım. Ouch. Uh-oh. Ya oh fuck. Yani ben de buna kandım yani, değil mi? Çık çık. Spamlar doğmadan çık. Çık lan. Şunları al pampa. Yeah! Seni yendim kule. Ne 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 ne. Elimde çubuk var. Ve geziyorum. Ve çadırın içine ediyorum. Bu ne lan? Ha, doğru ya. Gravel or mods. Mods. Evet, direkt demirci. Anlamışsınızdır artık. Mine o ne, o ne lan? Öyle. Lan. Hay ben sizin. Demirci yok mu? Demirci. Bak sana bir sürprizim var. Bütün eşyalarını yağmalayacağım. Ben hiç buraya bulaşmayacağım. Ne olduğunu... Oo, evet. Oo, evet. Peki. Demir yok. Ay. Yemek. Sömür sömür. Sömür hepsini. Şunları da al. Bunları da sömür. Lan ne sen ne tipsizsin lan sen? Git. Git. Ne tipsiz ya. Oha. Bu mod köylüsü lan. Bu modlu köylü lan. Bu modlu köylü lan.
Oho, işte burası benim evim. Aa, işte burası benim evim arkadaşlar. Ben bu modu çok iyi biliyorum. Bu eşyalar muhteşem yani. Ne diyebilirim ki? Oha. Çok iyi, piston bile var. <laughs> Artık pistonu ne yapacaksam. Git. Burası benim evim. Git. Git. Allah Allah. Adamın sinirini bozmayın. Aa, ben evimde yaşayacağım yani. Burası benim <laughs> evim. Hadi hiç kusura bakmasınlar. Artık burası benim evim. <laughs> Ay. Merak edenler için yaşım 12. Evet, çok küçüğüm değil mi? Hop. Tuh, kulenize tükürürüm lan sizin. Şş, lan bak çok pis tükürürüm ha. Ha bak her yeri kirletirim abi tükürdüğümü. Tüküreyim mi lan? Tüküreyim mi lan kulene? Tüküreyim mi lan? Ha, tüküreyim mi oğlum kulene? İster misin? Kulen kirlensin mi lan? Oha, katın. Lan. İlk pamuk çiftliğini ben yapacağım. <laughs> Ay. Çok komiyim. Aha aha, gülün gençler de ağlamasın. Evet. Lan. Kazmalıkta. Kazmalık yani, kazmalık. Map. Şurası. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlker. Hexxit bölümüne hoş geldiniz. Hexxit oynuyoruz. Evet, Hexxit. Doğru duydun. <laughs> Bunlar benim önceki denemelerim. Boş verin siz onları. Evet, yeni bir seri yeni şey kuralım. Hexxit seri. Bu arada yine bir kulaklık aldım. Logitech G230. Çok iyi bir kulaklık. Sesimi çok iyi veriyor. Aslında video çekmeyecektim. Soğudum hani 2-3 haftadır ya da neredeyse bir aydır video çekmiyordum. Ben de iyi bir seri olur dedim. Hexxit seri. Evet. İyi olur. Çekelim. Bonus sandık açık olsun. Yeni dünyayı yaratalım. Hexxit eğlenceli bir seri olur dedim, hani komik falan. Yani, bilmiyorum. Hexxit çok az kişi çektiğinden ben de biraz katkıda bulunayım dedim. İyidir ya Hexxit. Burada merak edenler için Technic Launcher'dan oynuyorum hani. Hexxit'te modpack kurmadım. Technic Launcher'dan oynuyorum. Neden bu kadar uzun sürdü ya? Bak kesin Fraps kastırıyor ha. <coughs> Biraz hastayım da arkadaşlar, özür dilerim. <coughs> Boğazım biraz kötü.
Evet. Dünya yükleniyor. Hadi ama niye yüklenmedi? Bak kesin crashleyecek. Aa evet tamam. Hadi. Hadi yüklen. Hadi yüklen. Yüklendi. Oh yeah man. Evet arkadaşlar. Her Minecraft'tan şöyle chestler geldi. Herkese geldi. Bu mod değil. Bu chest herkese geldi. Bu arada fark işte şey. İşte bu şey herkeste var. Hani av kastı. Bir dakika. Ayarları yapayım. Arkadaşlar. Niye kastı ki anlamıyorum. Evet. Ya bu açık olsun. Kapalı. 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 Azaltılmış. Tam ekran açık. Yumuşak ışıklandırma maksimum. Ha evet. Arkadaşlar bir hata verdi, üzgünüm. Aha aha aha. Görüşürüz ezikler. Evet. 4 elmas. Oha oha, görüşürüz ezikler. Yeah. Oh yeah. Evet. Hemen. Bu ne be? Yeah. Yeah. Evet şimdi biraz araştıralım modu. Bakalım. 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 Oh, iyiymiş. Oh. Ay, özür dilerim. Oha. Ne var? Oha. Oha. Oha oha. Ha, bunu biliyorum. Hmm. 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 Evet. <laughs> Hey. Bonfire. Evet bu orta çağ modundan kemik çıkıyor şimdi. Hmm. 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 Ah. B. Anlatırım birazdan. <laughs> Hani çok kötü yaptım lan. Lanet olsun. Şu an o kadar kötü bir şey yaptım ki. Giant Sword yapabilirdim. Dur. Bekle. Bunun için derimiz yok, lanet olsun. Oo.
Ondan yaparım işte. Nasıldı? Vermedi. Yok. Şöyleydi. Ha evet. Ya. Kafanıza sıkarım oğlum, bir sorun mu var? Basarım lan. Lan. Basarım lan burayı. Basarım lan burayı. Aa, evet. Süremize bakalım. Bir dakika bakayım süremize. Sonra ben bitireyim. İyi olur. İkinci bölümde daha aksiyonlu yaşarız. Oka niye hemen? Akıtırım lan buraya. Ver lan bütün paralarını. Ver lan. Ver lan paraları. Ver lan paraları. Ver lan hepsini. Ver lan. Kazıkçı herif. Kazıkçı şerefsiz. Lan vurul. Hay. MK. Sorun mu var lan? Burası benim yerim oğlum. Benim köyüm lan burası. Ben inşa ettim her yeri. Aha. Ne haber tavuk? Ne haber tavuk? Ne haber kule? Ne haber ev? Ne haber ağaç? Ne haber şeker kamışı? Evet, diğer bölümde Tinker's Construct'ta ve madenlere ya da savaşa ineceğiz. Üçü birden. Evet. Artık bitirsek mi dersiniz? Evet bitirelim, hadi bay bay. Hadi bay bay. Lan bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Lan. İsmi gösterme. Saray yavrusu. Ay ne yazdım lan ben? Ha tamam. Evet. He he. He kardeşim he. He evet kardeşim evet. Evet anlıyorum kardeşim. Ay.
Abi sinir mi? Abi
İremciğim gider misin?
Ay, gitmeyeceğim.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet döndüm. Bir sorun oldu da. Salak kardeşim. Bağırdı ya. Özür dilerim duyduysanız. Ay. Ne kadar da salak ya. Sömür sömür kardeşim sömür. İşimiz gücümüz o. Abi. Spamlarınızı kırarım oğlum sizin. Kırayım mı lan? Ha? Kırayım mı oğlum? Ha, tamam tamam abi tamam. Tamam yok bir şey ya. Tamam yok yok abi tamam tamam. Biz bir şey yapmıyorduk ya. Tamam tamam. Yok bir şey yok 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 ya. Ben sizin kalenize tükürmeyeceğim, temizleyecektim. Tamam tamam boş ver sen beni. Ben gidiyorum buradan tamam ya. Yok bir şey. Yok yok bir şey lan. La yok bir şey lan Allah ya. Yok bir şey kardeşim ya. Sen işine gücüne bak. Biz burada dolaşıyorduk. Bedel önüne spamlanır mı? Spamlanmaz işte. Kardeşim yani bakın. Sizin kulenin yüzünden bir ev yani iyi bir ev gitti. Villager için büyük bir üzüntü. Ama onların duyguları kodlanmadı. <laughs> Ay. Hiç esprisizim. Çok esprisizim lan. Çok kötüyüm lan. Adamlar yani yapmış ya. Bu ilderlik eseri. Şuna bakar mısınız? Cam. O kadar kulede şu kadar cam var. Yani bir tam bir bu ilderlik eseri. Oğlum var ya bir güçleneyim seni öldürmeye geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet döndüm. Ay İrem işte salak. Gel gel videomu dağıtıyor. Dağıtıyor. Yani. Av sonunda be. Yani devir. Of, çok sinirliyim şu anda, özür dilerim. Salak kardeşim.
İyi ki şu logoyu işte mikrofonu kapatma özelliği var. Yani kapatıyoruz da iyi oluyor. Yoksa video en baştan ben şey yapacaktım. En baştan yapacaktım. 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 Kaç tane? Abi iki tane mi ya? <laughs> Yapma ya. Abi şöyle şeyler yapmayın ya. Demir vardır umarım yani. Bir demir olsun lütfen. Yani sağ olun, çok kusura baktık yani. Bir demir verdiniz de. Yani sağ olun yani. Bir verin yani artık yani. Bu ne lan? Oha, taş çıkıyor lan içinden. Eskiden mağaraları hapşırmıştır. O da donmuştur kalmıştır o da bak kesin. Bak kesin o hapşırık. Bak kesin o sümük yani bak. O taş değil, kesin o sümük. Var ya bak kesin sümük var. Bakın %100 sümüktür o. Bak kesin sümük o, bak kesin sümük. Sümük mü değil yani, sümük yani. Ama yapacak bir şey yok. Evet, lotus ekiyorum. Lotus. Hop, evet evet evet, çabuk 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 çabuk. Yoksa bizim ağzımızı edecekler birazdan. Oğlum var ya şu elmasları vereyim ağzınıza sıçacağım. Var ya oğlum, geliyorum oraya. Geliyorum oraya aç. Geleceğim oğlum. Oğlum gelme gelme diyorum lan. Ne veriyorsun? Git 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 git. Öl geber. Geri bir Allah Allah kardeşim ya. İnsana saygı ya. Al işte. Çıkmaz zaten hiçbir zaman. Al. Hayır oraya değil. Evet koy. Epic parkur time. Al. Canımı acıttı. Şu barleyleri şöyle koyarsanız barley flour oluyor. Bunları da direkt yakarsanız direkt ekmek elde ediyorsunuz. Ama böyle buğday işi görmüyor yani. Buğdayla mesela kurabiye yapılıyor, kek yapılıyor ama bu barley o işi görmüyor. Direkt ekmek yapılmak için kullanılıyor. Evet. Geliyorum oğlum oraya. Arkadaşlar üzgünüm. Yapmak zorundaydım. Bir dakika. Barışçılı aldım. O elmasları alacağım oğlum.
O elmaslar benim. Alacağım ulan. Bir sorun mu var lan, elmaslarınızı alıyorum. Bir sorun mu var genç? Bir sorun mu var kardeş? Bir sorunuz mu var? Sorununuz mu var oğlum? He? Bütün elmaslarınızı alıyorum lan. Tamam lan. Adam olun. Harç kestim lan sizden. Evet eyvallah kardeşim, verdiğin için sağ ol. Lan. Sıçtır. Korktum lan. Tamam çık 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 çık. Tamam abi ben bir şey yapmıyordum ya. Tamam abi ben bir şey yapmıyordum ya. Kalenize gizlice girip elmaslarınızı çalmadım yani ama dışarıdaki madende çaldım. Za kaçtım ki yakalayamaz ki beni.